İyi akşamlar arkadaşlar. Ben Füsun.
İyi akşamlar arkadaşlar. Ben Aykut. Evet, bir İstanbul akşamında.
Işığımız var artık.
<laughs> Evet, bir ışık.
Bir de ısıtmayı hallettik mi? yedi yirmi dört buradayız.
Tamam, biz yatarız artık burada.
<laughs> Aslında keyfimiz çok yok.
Evet arkadaşlar ya. Dünyada hiç hoşumuza gitmeyen
Olaylar oluyor.
savaş her zaman kötüdür.
Evet.
Haklı haksız bakmaksızın. Sonuçta birileri konuşuyor, bir şekilde halk savaşıyor. Yine zarar gören halk oluyor.
Halk. Çocuklar.
Çocuklar, kadınlar.
Ne erkekler de.
Allah oradaki zarar gören şeyi, ülkesi fark etmez. Herkese, geride kalan herkese yardım etsin.
Yardım etsin.
Biz sadece bu savaşın, dünyadaki bütün savaşların, işte Suriye'deki, her yerdeki bütün savaşların bir an önce bitmesini istiyoruz.
İstiyoruz.
Savaş olmasın inşallah.
Biz bu hafta banyomuzu fibrosanla kapladık.
Ee,
Videomuzda bunları göreceğiz hep birlikte.
evet, bunları seyredeceğiz. Şimdi videomuzu izleyelim o zaman.
Haydi gidiyoruz.
Çekiyor musun? Merhaba arkadaşlar. Yine merhaba. Biz bugün, hatta bu akşam sizlerle fibrosanı şu ahşaba yapıştırma işlemini yapacağız. Ama tabii ben silikonu şeyini açmak için buldum. Aa, acele işe. Sizlerle ilk defa akşam beraberiz. Sen konuşmuyor musun canım? Biliyorsun bak, kamera sallanıyor. Evet, şunu da ucunu açtık.
Yine çok dağıldı ya her yer. Evet. Yapacağımız işlemi şöyle söyleyeyim. Bu fibrosan. Biraz daha yakından çeker misin bunu? Şöyle bir malzeme. Hiçbir şekilde banyomuz en azından bu cephesi, ee, diğer cephelerde yapacağız. Ee, o cepheleri bunun üzerinden su almamış olacak. Şimdi bunun üzerine basıyoruz ama dar alanda kısa paslaşmalar olduğu için mecburen basıyoruz.
Nasıl bir madde bu peki?
Bu e, bildiğim kadarıyla cam elyaftan üretilen bir madde. Ama adamlar çok profesyonel üretiyor. Anam sen yine çıktın.
Akıllı veren kim?
Akıllı veren Fibrosan aklını.
Evet.
Ali abi.
Yani.
Tartışılmaz. Buraya mı sürecektik ya? Yok ya. Fibrosan'a süreceğiz. Mi?
Orada değil miydin?
Düşünüyorum.
Düşünen Aykut.
Yok. Ahşaba süreceğiz. Ben e, silikon olarak Sika'nın iki yüz yirmi yedisini kullanıyorum. Ha, bu arada Ali abi verdi aklı. Sağ olsun. Temin etmemde de çok yardımcı oldu. Ali abi seni seviyorum. Diğer ikisini orada kaplıyoruz. Ali abi sağ olsun. Ahşapları. Bunu götüremedim çünkü yanına. Bunun için büyük araç lazım. Özür dilerim, arkamı dönüyorum ama.
Fibrosanı kesmek zor. Ama bu videomuzda inşallah nasıl keseceğimizi de, nasıl kestiğimizi de göreceksiniz. Ben de Ali abiden gördüm. Bunu şimdi akşam akşam yapıyoruz. Yapmamızın sebebi sabaha kadar biraz tutsun.
Bu yüzüne mi yapıştıracaksın?
Hı hı.
Okey.
Evet, şimdi fibrosanımızın üzerine silikonladığımız şeyi, bu arada biliyorsunuz her silikon için geçerli olan kurallar vardır. Bunlar kuru, tozsuz bir zemin olması lazım. O yüzden üzerine basmak zorundayım. Böyle şeye basıyorum. Beze basıyorum ki e, üzerine bir şey gelmesin. Hayır gitme, gitme, gitme.
Yardım edeyim mi?
Bunu nereden indireyim? Allah'ım.
Bir dakika arkadaşlar.
Şuradan bir elini tutabilir misin canım?
Tabii ki. Kayıyor.
İşte kaymaması lazım canım.
Orası da geldi mi üzerine?
Yok.
Evet.
<laughs> Evet. Ne yapayım?
Kayıtta kal.
Yok, kayıtta kalıyorum da.
Yavaş yavaş indiriyoruz canım.
Kayıyor.
Kaysın, boş ver.
Yine kaydı. Çok kaydı.
Ya kaysın canım. Boş ver. Yapacak bir şey yok şu anda.
Bırakayım mı?
Çek canım, çek buraya doğru. Bırak, bırak.
Ah telefon.
Biraz geri gider misin canım?
Telefon. Parmaklarım da oldu gördüğünüz gibi. Ne oldu, yapıştı mı? Kaldıramıyor muyum?
Bir saniye canım.
Önemli şeyler oldu.
Hayır.
Ne oldu?
Beceriksizliğin buradan iskası.
Tutayım mı? Kaldıralım tutup. Ha?
Tutuyor mu burayı canım?
Nereye?
Burayı tut.
Tahtayı mı? Ha, tutayım. He, benim dediğimi yapacaksın işte bak. Ona döndü iş. Aşağı mı çekiyoruz?
Şimdi orada tamamen yetiyor mu sana?
Biz.
Çekmen gerekiyor mu kendine?
Hayır. Fa- fazlalığı var.
Tamam.
Ama az var. Fark ediyor mu?
Ay,
Bir süre ara veriyorum yayına. Yapıştırdık. Ama ağırlık koymamız gerekiyor şimdi. İkimiz de üstüne bassak ağırlık işte.
Öyle değil ama işte. Şunu şuraya koyar mısın canım?
Neyi? Şunu.
Şu tahtayı. Ben suları getireyim.
Tamam. Ağırlıklarımızı da koyduk. Sabaha kadar duracak böyle.
Tabii sabaha kadar yeterli değil normalde. Bir bakacağız, kontrol edeceğiz. Eğer olursa.
Kenarlarını keseceğiz.
Biliyorsunuz dün e, ahşabımızı fibrosanla kaplamıştık. Kurumuş. Şimdi onu haşlamayla keseceğiz. Ki e, kenarlarındaki şeyler gitmiş olsun. Başlayalım. Şöyle kesiliyor. Uzaklaş biraz. Uzaklaş biraz. Ee, şimdi kaydı keselim ki bunun tozu çok tehlikeli. Ee, o bakımdan e, fazla canım arkana dikkat et. O bakımdan şey yapmayalım. Bitince görüşürüz. Ama kesim işlemimiz bununla yapıyoruz.
Şimdi arkadaşlar e, bu az önce kestiğimiz e, fibrosanı kestiğimiz malzeme. E, ahşabımızı düzenledik. E, bu bizim şu duvara yaslanacak olan e, ahşabımız. Fibrosanla kapladık biliyorsunuz. Şimdi bunun ikisinin, yani buraya yapışacak olan ahşapla bunun arasına bir fitil koyuyoruz. Buna ahşap şey, mobilya fitil diyorlar. Ee, şöyle yakın görebiliyor musun canım nasıl bir şey olduğunu?
Evet.
Böyle bir malzeme. Ee, bunu buraya şu şekilde zımbalayacağız. Diğer ahşabımız da üzerine geldiği zaman arasından su sızma olayı tamamen azalmış olacak. Şimdi bunu yapmaya başlayacağız. Ben de ilk defa yapacağım. Umarız başarılı oluruz.
Ama usta mimarımız var bunu söyleyen.
Bu Ali abinin önerisi, tavsiyesi, sağ olsun.
Hakkı ödenmez.
Ödenmez valla. Biraz daha aşağıdan yaparsak daha rahat olacak. Evet, birincisini attık. Tutmadı. <laughs>
Tutması önemli.
Evet, kesinlikle. Çok içeriden atmışız. Ne oldu, şarjımız mı bitiyor?
Evet.
Evet.
Oh be.
Başarılı.
Çocuk zımbaladı valla tahtayı.
E, zımbalıyor tabii canım.
Oluyor.
Olacak tabii canım, niye olmasın.
İlk elin günahı olmaz. Olmuş bak.
Umarız Ali abi de notunu verir bize. Olmuş mu olmamış mı? Görecek.
Bu güzel malzeme hem su geçmemesi açısından hem de böyle arada güzel bir e, dekorasyon sağlıyor.
Geçiş sağlıyor.
E, hem de gıcırtıyı azaltıyor. Bu bunun siyahından da var bizde. Onu da mobilyalarımızın bazı bölgelerine kullanacağız. Kullanırken vallahi alıyorum. Şöyle göstereyim mi?
Tabii.
Tut. Hop. Bunu bir de size gündüz gözüyle çekerim. Nasıl durduğunu.
Aslında da güzelmiş ha.
Evet, biz devam edelim.
Şurayı da seçseydim ya.
Çekeceğim. Evet arkadaşlar, fibrosanı nasıl kapladığımızı gördünüz.
Bizim yaptıklarımızı da gördünüz.
Ee, <laughs> beceriksizliklerimizi gördünüz.
<laughs> Evet.
Bu dar alanda yapmaya çalıştık bunu.
Evet.
Ee, biraz zorlandık. E tabi bizim de beceriksizliğimiz, bilgisizliğimiz.
Ama başarıyoruz.
E işte azimle yapmaya çalışıyoruz.
Olacak olacak.
Olacak ya. Olacak inşallah. Bizden bu kadar bu hafta.
Haftaya görüşmek üzere.
Haftaya görüşmek üzere.
Bizde kalın.
İyi bakın kendinize.
Hoşça kalın.